Amına koyayım harbi nasıl bir gerçekçilik bu ya?
Geçen haftanın en büyük tartışma konusu olan oyun karşınızda. Adı Unrecord ve evet, bu bir oyun.
Video gibi la.
İnsanlar ilk gördüğünde bir afallıyor bu gerçek görüntü mü yoksa oyun mu diye ama oynanabilen bir oyun bu. En azından yapan kişi böyle olduğunu iddia ediyor. Tabii böyle bir oyun çıkar tartışma yaratmaz mı? Yaratır. Hatırlarsanız ben daha önce de bu oyundan bahsetmiştim bir videomda. Çok farklı bir tarzda F P S ele almasından ötürü heyecanlı olduğumu da söylemiştim. Fakat o dönemde oyun bir etki yaratsa da bu kadar geniş çaplı konuşulan bir şeye dönüşmemişti. O videodan aylar sonra oyunumuz yeni bir video yayınladı ve bu kez de dünya çapında tartışılan bir fenomene döndü. Şimdi tartışmaya girmeden önce oyunun bir ne olduğunu anlayalım. Unrecord kendisini bir bodycam F P S olarak tanımlıyor. Polislerin taktığı vücut kamerası var işte, o kamerasından
Bana da çok sahte gibi geliyor oğlum yani. Gerçek gibi gelmiyor ya. Bildiğin sahne gibi geliyor. Kendine Lemon'a bir ilgilenebilir mi bizim modlardan biri? Bir yardım istiyormuş.
oynayacağımız bir F P S deneyimi vaat ediyor. Hikaye olarak da bir polis memurunun karşılaştığı kompleks bir davayı çözmesine tanık olacağız. Bu davada biz oyuncu olarak bazı kararlar vereceğiz. Bu kararlar hem oyuna hem de aksiyona etki edecek, yani seçimlerimiz önemli. Hikayenin de sürprizlerle dolu olduğu ve pek çok suç ve cinayet romanından ilham alınarak yazıldığı belirtiliyor. Yani hardcore bir hikaye
Tam benlik o zaman. Tam benlik değil mi?
hikayeli F P S oyunu var karşımızda. Peki oynanış tarafı nasıl yürüyor? Çatışmalar nasıl olacak? Buradaki sistem yapımcının tarifine göre biraz öl ve tekrar dene üzerine kurulu. Yani anlayacağımız zorlayıcı bir mekanik bizi bekliyor. Bir alana girdiğimizde düşmanı öldürmek ya da ölmek an meselesi olacak. Her yaptığımız hatada başa dönmemiz çok olası. Çünkü oyunu tanımlarken hataya yer yok diye belirtmişler özellikle. Benim burada kendi tahminim şu: herhalde bir bölüme girdiğimiz zaman düşmanların nerede olduğunu tam olarak bilemeyeceğiz. Düşmanların çıkacağı noktaları anlamaya çalışacağız. Bir düşmanla karşılaşacağız, öleceğiz ama nerede olduğunu öğrenmiş olacağız. Bir sonraki geldiğimizde o düşmanın nereden çıkacağını bildiğimiz için de daha hazırlıklı olacağız. Ona göre
Abi çok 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 vallahi çok gerçekçi. Sanki video gibi duruyor la.
taktiğimizi geliştireceğiz. Bir nevi Souls mantığı gibi işte. Tabi bu taktiksel durum yanında doğru nişan alabilmek de oldukça önemli çünkü öyle nişangah görebildiğim bir oynanış yok burada. Yapımcılar oyun için orijinal bir nişan sistemi geliştirdiklerini söylüyorlar. Ellerin serbest olduğu, nişan almanın daha hassas ama gerçekçi şekilde olacağı bir sistem var burada. Zaten video izlerken size de çağrışım yapmıştır. Tam bir sanal gerçeklik oyunu gibi duruyor değil mi?
Evet, V R gibi.
Sanki kaskı takıp ellerinle karakterin hareketlerine yön verdiğin bir oyun gibi. Ama öyle değil. Bu oyun klavye ve mouse'la oynanıyor. Zaten bu da bizi tartışma noktasına getiriyor. Bu oyun gerçek mi? Oyun videosu çıktığından beri interneti ikiye bölen soru tam olarak bu.
Değil ya. Değildir ya.
İnsanların bir kısmı bunun gerçek olamayacağını, diğer kısmı ise gerçek olmasının çok olası olduğunu savunuyor. Şimdi buradaki problem benim için oyunun grafikleri falan değil. Bu grafikleri yapmak günümüzde çok da imkansız bir şey değil. Kaldı ki Unrecord
Yapılır da bilgisayarlar kaldırabilir mi? Onu da düşünelim.
öyle açık dünya bir oyunda olmayacak. Dar binalarda, dar koridorlarda, kısıtlı alanda takılacağımız bir yapı sunacak yani. Bu yüzden de daha realistik bir görünüm sunabilmesi fazlaca olası. Unreal Engine beş ile yapılan teknoloji demolarını bugüne kadar çokça gördük. Bir de
Aa, bu şeyi biliyorum. Unreal Engine beş olayını biliyorum. Unreal Engine'i biz de test ettik. Unreal Engine beş gerçekten hani gerçek gibi oluyor ama deli gibi de performans problemleri çıkarıyordu. Yani bizim o ilk indirdiğimiz zaman da Tuğkan abinin işte o zamanki bilgisayarı gırtlağa kadar full olan bilgisayarında falan kaç saat sürdü render o açılması etmesi falan, bayağı bir gerçekçilik katıyordu ama Yani bunu oynayabilecek kişi sayısı çok azdır.
Bodycam efektini falan koyunca grafikler ekstra bir gerçekçi durmaya başlıyor oyun içerisinde. O yüzden sadece grafiklerine bakıp ya bu oyun sahte olabilir mi diye düşünmek yersiz geliyor bana. Fakat oyunun bana sahte olabileceğini düşündürten diğer tarafı animasyonlar ve animasyonlardaki akıcılık. Sanki bir insanın kontrol ettiği bir karaktere bakmıyormuşuz gibi hissettiriyor oyun ve bu da oyuna karşı şüphelerimi ciddi yükseltiyor.
Değil mi? Aynen öyle.
Şimdi oyunun yayınlanan ilk videosunda, yani aylar önce çıkan ilk videosunda hareketlere baktığınız zaman çok daha küçük, çok daha sert hareketler görebiliyorsunuz. Ve bu hareketlere bakınca kafamda pek çok soru işareti olsa da bu yalandır diyeceğim bir imkansızlık da görmüyorum yani. Ya tabii her şey yalanda olan fake olabilir, o ayrı ama hani bakınca o hissettirmedi bana. Burada tek bir soru işaretim oldu mesela. Silah sabit bir noktada dururken kafamızı nasıl sağa sola hareket ettiriyoruz onu merak ettim. Yani mouse sağa çevirince
Sağ tıka basılı tutup mu çeviriyorsun? Ne oluyorsa acaba?
oyuncu olarak kafam dönüyor ama silah nasıl sabit kalıyor? Silahın sabit durması için ekstra bir tuşa mı basılıyor? Böyle bir sistem yapmışlar falan, bunları merak ettim. Ya bu merak ettiğim soru da öyle cevaplaması imkansız bir soru değil. Sadece yapımcının olayı nasıl ele aldığını
<laughs> Alta basılı tutunca falan değil mi?
merak ediyordum yani. Fakat altı ay sonraki videoya baktığımda, yani bu videoya baktığımda çok daha fazla soru işaretim oluştu. Bir kere bu el kol titremeleri vesaire, kameraların agresif hareketi bir F P S oyun için çok fazla. Yani sadece W'ye bastığım bir oyunda bu kadar titreme, bu kadar fazla hareket inanın mide bulandırıcı bir hal alır yani. Böyle videosunu seyrettiğin zaman gerçekçi olabilir abi ama gerçekçi olması oynarken keyifli olacağı anlamına gelmiyor. Bu kadar titrek kamera, bu kadar el hareketi fazla olan bir karakterle F P S oyunu oynamak bana çok işkence bir fikir gibi geliyor. Şu sahnede mesela koşuya başlama, koşarken bir anda durma, sağa
Bu çok mide, hani keyifli de olsa mide bulandırabilir belli başlı oyuncuların, izleyicilerin.
sola yumuşak şekilde bakma, eğilme falan, bunlar klavyeyle oynanan bir oyun için çok yumuşak hareketler. Ya klavyeyle oyun oynarken sola gidip durmak için A'ya basıyorsun. A'dan parmağını çekince karakter zınk diye durur. En fazla şöyle durur yani. Hani anladın mı? Hani gider gider şöyle durur. Yani bu kadar yumuşak hareketi biz ha neye basıp da görüyoruz? Sponsora parantez. Bu noktada videomuzun destekçisi Battle Teams ikiye de parantez devam. Ne diyorduk? Animasyonlar fazla iyi seviyede akıcı diyorduk. Bu da oyuna olan şüphemi arttırıyor diyorduk. Benim bugüne kadar hem animasyon anlamında hem de akıcılık anlamında gördüğüm en iyi yapım Last of Us Part iki idi.
Evet, bir de üstüne interaktif.
Karakterler mükemmel animasyonlara sahiplerdi. Her hareketlerine ayrı animasyonlar yapılmıştı. Fakat ona rağmen oynaması işkence değildi. Çok akıcı bir oyun deneyimi veriyordu.
Güzel oyunda.
R D R ikide de animasyonlar çok iyidir ama onu oynamak için biraz cebelleşmen gerekir. Çünkü
Evet, cebelleşmek gerekiyor bak. Gördünüz mü? Problem bende değil arkadaşlar. Harbiden cebelleştiriyor bu klavyede bu oyun ya. Vallahi klavyede cebelleştiriyor bak. Ben bu oyunu kolla oynasam çok çok daha rahat oynarım. Klavyede bir sıkıntı var.
ağırdır karakterler. Yani böyle kallavi firmalardan çıkan oyunlar bile anca bu animasyon işlerini toparlarken bir bağımsız geliştiricinin bu kadar iyi animasyon ve akıcılığı birleştirmiş olması çok, yani çok ne bileyim gerçekçi gelmemişti bana. Zaten benim için de Unrecord'u enteresan bir oyunmuştan şüpheli oyun seviyesine çeken sebep buydu. Tabi bu şüphe bu arada sadece bende değil, çok fazla insanda oldu. O yüzden yapımcı oyunun gerçek zamanlı oynanabildiğini gösteren bir video da paylaştı. Ve itiraf edeyim, bu videodan sonra içim biraz rahatladı. Çünkü oyunun aktif olarak oynanabildiğini görünce ha dedim, evet gerçekten bir şeyler yapıyorlar demek ki. Çünkü o merak ettiğim oyunu hızlı oynamaya çalıştığın zaman, ritmik oynamaya çalıştığın zaman nasıl gözükecek bu oyun sorusunun cevabını bu videoda almış oldum.
Yapmışlar la.
Tamam, fragman cool olması için özel hazırlanmış bir fragman, onu anlayabiliyorum ama bu kadar cool video hazırladığın zaman da gerçek dışı geliyor insana.
O yüzden yapımcıların böyle şeffaf şekilde soru işaretlerini gidermeye çalışması hoşuma gitti. Halbuki hiçbir şey paylaşmayıp insanların birbiriyle didişmesini görmeyi bekleyebilirlerdi. Ancak soru işareti artınca hızlıca bir oyun içi videoda paylaştılar ve sonrasında hala da ikna olmamış kişiler olduğunu görünce yeni şeyler de paylaşacaklarını söylediler. Yapımcılar genel olarak insanların şüpheci olmasını beklemediklerini ama bu kadar şüpheci olmalarını da anlayabildiklerini söylüyorlar. Çünkü oyun dünyasında pek çok sahte şey dönüyor. Ya tabii tüm bunların üzerine Unrecord hala da sahte bir proje olabilir. Böyle bir
Direkt oynarım bu arada. Böyle bir oyun varsa çıktığı an saniyesinde oynarım.
oyun yapılmıyor da olabilir. Fakat yapımcı bizden bir para talep etmediği için, hani oyunu fonlamaya çalışmadığı için benim için problem yok.
Aleykümselam.
Sonuçta bir oyuncu olarak cebimden bir şey harcamıyorum Unrecord'un fragmanlarına bakarken. Oyunun ön siparişi falan da yok zaten. İçimdeki oyuncu böyle bir oyunun gerçekten geliştirilmiş olmasını istiyor, diliyor. Ancak ne olursa olsun oyunu bitirdikleri zaman bu videodaki gibi olmayacağını düşünüyorum. Daha az gerçekçi animasyon barındıran, daha akıcı bir deneyim sunmaya çalışan, bu kadar gerçekçi gözükmeyecek bir final sürümü olacaktır diye düşünüyorum.
Doğrudur, ona hak veririm.
Ki daha çıkmasına çok var bu arada. Erken geliştirme sürecinde olduklarını söylüyor yapımcılar. iki bin yirmi dört mü çıkar, iki bin yirmi beş mi çıkar, ne zaman çıkar belli değil. Tabi oyunun sahte mi gerçek mi tartışmasının yanı sıra başka
En fazla kaç T L verirsin çıksa? Kardeş kestiremiyorum ki. Harbi kestiremiyorum.
bir tartışma daha var ortada dönen. Oyun sonuçta ultra realistik seviyede bir şey barındırıyor yani hem görüntü olarak hem oynanış anlamında. Bu yüzden de farklı yorumlar dönüyor. Mesela şey yorumu görmüştüm işte, çocuklarımız bunu oynarsa gerçekçi şiddete özendirilecekler gibi bir şey görmüştüm. Ya kaldı ki teknik olarak çocukların bunu oynamaması lazım. Yaş sınırı diye bir şey var sonuçta. Ama oynarlarsa gerçek şiddete özenecekler mi falan böyle bir muhabbetin dönmesi de gene enteresan geldi bana yani. Bazı kişiler de polis şiddetine yönelik bir övgü ya tam tersi bir durum mu olacak gibi bir soru yöneltmiş. Ama yapımcılar hiçbir politik ajandaları olmadığını söylüyorlar. Biz sadece polisiye bir hikaye yapıyoruz diyorlar. Bu arada firma Fransız bir firma. Merak eden varsa Fransa menşeli bir oyun. Unrecord dışında bir oyun daha var bahsetmek istediğim. Bu da Tenet of the Sparks. Bunu da çok gördüm. Değinmeden geçmek istemedim bu video çünkü uygun bir teması var.
Bu ne?
Şimdi bu oyun
Aa beni evet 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 ben gördüm bu oyunu. Beni Instagram'da etiketlemiş bir arkadaş. Bayağı dövüşüyor falan.
fragmanı çıktığı zaman bayağı bir insan beni tagledi sağ olsun. Bak abi böyle bir şey var, böyle bir şey geliyor falan diye. Ben de fragman seyrettiğim zaman dedim ki ya tamam böyle bir şey geliyor olabilir ama bu konsept bir fragman. Yani bir
E bir de şimdi mesela evren değiştiriyor. Ondan sonra bir daha evren değiştiriyor. Farklı bir oyun.
oynanış değil. Şu görmüş olduğunuz şey gerçek akan bir oyun görüntüsü değil aslında. Tamamen özenle hazırlanmış C G I bir şey bu. Yapımcılar bunu paylaşırken işte oynanış videomuz diye paylaştılar mı onu görmedim. Ama oynanış videosu olarak paylaştılarsa yanlış bilgi. Çünkü bu animasyon kalitesi, bu akıcılık, bu atılan her yumruğun doğru yere oturması, silahın tam doğru noktadan alınması gibi şeyler gerçek bir oyunda bu şekilde mümkün değil, olamaz. Bunun nedenini anlatabilirim ama bunun için ayrıca bir on dakikalık video yapmak lazım yani. Ama az çok zaten oyun oynamışsanız, oyun fragmanlarını görmüşseniz, oynadığınız oyunları şöyle bir önünüze getirirseniz bu kadar temiz bir oyun görüntüsü görünce kıllanmanız gerekir. Bu gördüğünüz şey oyunla alakalı bir konsept videodur. Yani oyun çıktığı zaman böyle bir şey olmasını aşağı yukarı planlıyoruz gösteren bir videodur. Ama kişisel olarak şunu söyleyeyim, ben bu tarz videoları hiç sevmiyorum çünkü fazla aldatıcı oluyorlar. Yapan kişilerin
Evet ya bir şey gibi mobil oyunlarda öyle bir adam fragman yapıyor ki amına koyayım diyorsun ki lan böyle bir mobil oyun olmaz. İndireyim diyorsun. Lan oyuna bakıyorsun. Oyun iki boyutlu.
öyle bir niyeti olmasa bile belki de milyonlarca insan şu anda bu oyunun böyle gözüktüğünü düşünüyor olabilir.
Hoş geldin Berat, eyvallah.
Oyunun yapısı da bu arada farklı zaman dilimlerine giden bir karakteri konu alıyor. Yani Assassin's Creed kafasını gerçek zamanlı düşünün. Savaşırken bir anda atalarına gidiyorsun işte böyle Viking çağına gidiyorsun ve orada dövüşmeye devam ediyorsun. Ondan sonra daha da geriye gidiyorsun falan böyle. Yani farklı zamanlarda dövüşen savaşçı kurgusu. Tabii bunu yapabilmek için S S D hızlarının da uçmuş olması lazım. Çünkü bir anda bölüm değişiyor yani. Yeni bölümü yüklüyorsun. Sonra gidiyorsun eski yeni bölümü tekrar yüklüyorsun falan. Yani teknik olarak da biraz zor bir iş bu oyunu yapmak. E, imkansız değil, yapabilirsin ama daha teknik olarak değişik bir şey denemen lazım. İşin özü fikri olarak güzel olsa da bu gördüğümüz şey bende zerre heyecan uyandırmıyor. Çünkü bu tamamen bir insanın hazırladığı bir film yani. Film sahnesi gibi düşün işte.
Doğru diyor.
Ya bununla oyuna döndüğü zaman
Mafya reklamları oyundan daha güzel ya, onu diyorum işte oğlum. Bir ara görüyordum işte level bir köle ee, ee, ee yapıyor. Onu kurtar, onu şey yap. Oyunun alakası yok ama onunla değil mi? Nobilis hoş geldin.
nasıl olacağıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Eğer oyun sizin de ilginizi çektiyse aklınızda olsun. Bu oyunun bu şekilde piyasaya çıkma ihtimali Unrecord'dan bin
E şu işte şu şu ya. Nerede o? Ha yıllar önce muhabbetini çevirdik. Level bir köle cennet mahallesi. Ne ara attın cıfıt?
Hayır vardır diyorsam hayır vardır. Bırak şunu.
<laughs> Ali hala level bir kuruk ya bırakın. Kadını kurtaracak mısın? Yardım mı edeceksin? Aa, aa. Aa, aa. Vırrın level otuz.
bin kat daha düşük yani, onu bilin isterim. Son olarak daha önce de bahsettiğim bir oyunu tekrar anmak istiyorum.
Aa bu korku oyunuydu, bunu da hatırlıyorum.
Bodycam kamera açısı dedik ya, onu da es geçmeyelim. Paranormal Tales diye bir oyun da geliyor. Onda da bodycam kamera açısı kullanılıyor.
Bu şeyi alınabiliyor mu lan? Aa bak baba almış istek listesine. Kaçırır mı Mert baba? Kaçırır mı Mert baba?
Ama aksiyondan ziyade kendisi bir first person korku oyunu. Zamanında bu görüntüleri kaydeden insanları yönettiğimiz bir yapısı var aslında oyunun. Siz böyle abi bir yerlerde kasetler buluyorsunuz. O kasetleri teybe takıyorsunuz ve bir anda bir insanın kaydettiği görüntüleri görüyorsunuz. Sonra da o insanı yönetiyorsunuz aslında. Ve izlediğiniz kasette de oyun farklı bir deneyime odaklanacak. Yani tek bir korku yapısından ziyade birden fazla korku yapısı sunmayı amaçlıyor gibi anladım. Bu arada tamamen hikayeli bir oyun kendisi, onu söyleyeyim. P T'den esinlenerek geliştirilmiş bir yapım. Hikaye kurgusuna oldukça önem vereceğini belli ediyor zaten. Bu arada oyunun açıklamasında sadece bodycam olmayacağı söylenmiş. El kamerası, telefon ve benzeri şeylerden de oyunu göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Bu yüzden dedim direkt olarak
Tam ben, ben bu oyunu mesela direkt hiç korkmadan oynarız baba.
Unrecord gibi değil ama benzer kafada başka bir iş işte. Korku sevdalısı varsa bu oyunda göz hapsine almayı unutmasın, enteresan bir deneyim verebilir. Ha dersen ki sen bakacak mısın?
Harbiden çok güzel duruyor.
Hayır, bakmayacağım. Kesinlikle bakmayacağım. Çünkü en sevmediğim oyun türü öt patlatan oyun türüdür. Nefret ederim.
Ben ben çok seviyorum. Ben harbiden çok seviyorum. Şöyle son zamanlarda da böyle böyle titreten bir oyun göremedim loplarımı. Visage bak ya, biz Visage'i iki kere oynadık sarmadı Johnny ya.
Hello?
Baksana oğlum oyuna ya.
Fuck.
O siktir lan, böyle sesli sesli gelse var ya. Tam istediğim oyun ha. Bu baba istediğim oyun bu. İstediğim oyun benim. Aradığım oyun bu. Bu oynanır. Harbiden oynanır. Güzel oyun. Abi altımıza sıçarız. Abartmayın her şeyi de ya. Sen bunda ölürsün korkudan. Yok ya bak. Bu tarz oyunlar nasıl oluyor biliyor musunuz? İlk girdiğin zaman yirmi dakika korkuyorsun, titriyorsun, şey oluyorsun. Aa ne olacak, ne edecek falan diyorsun. Ondan sonra yirmi dakikadan sonra he tamam bu oyun buymuş diyorsun. Ha bak şimdi mesela ben burada komşuyla problem yaşadığım için çok da bağıramıyorum farkındaysanız. Sesimi de çok yükseltemiyorum ama yeni evde bak ses yalıtımı yaptım, o kadar şey yaptık. Altlar, üstler, tavan, işte duvarlar, kapı, cam, her şeyim ses yalıtımlı. Camına kadar ses yalıtımlı. Ben orada var ya diye bir yırtsam kendimi var ya kimse duymaz. Kapıyı açarsam ses gider ama kapıyı kapattığım an oranın sesi direkt kesiliyor. Şık. Ne zaman taşınacaksın abi? Vallahi Johnny bir sıkıntı olmazsa Allah'ın izniyle önümüzdeki ayın sonunda, yani Haziran'ın başında taşınırım.